Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün kardeşimle beraber duo kupa kasacağız. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Bugün onunla beraber kupa kasacağız. Böyle Brawl Stars serisinin gelmesini istiyorsanız bu videoya on beş like bekliyorum.
Hafta dışı geliyor.
Ha, hafta içi Brawl Stars videosu isterseniz hafta içi Brawl Stars videosu açacağım. Hafta sonu zaten biliyorsunuz Fortnite. Fortnite'da yani güzel seri. Geçen de Skull Trooper geldi, onu da aldım. Uy. Burada Mecha Crow var. Bir de atacağım. Aldı o Genie'yi. Sıkıştır.
Pek yaptırmıyorum.
Aldın mı?
Aldım.
Ben öldüm.
Onlar
Ölmedim. Ölmedim.
ölmedim. Ölüyordum.
Ben öldüm.
Nasıl öldüm? Kaç. Kaç Fuat kaç.
Yaşlasan alırdın.
Şimdi alacağım.
W W at. W at saldır.
on beş lider. Davul attım değil mi?
W at W. Aldın mı?
Almadım. Tamam alacağım.
Ama ben aldım Bibi'yi. Bibi bir can. Abi. Ölme.
Ölmedim, kaçıyorum.
Tamam ya, aldık gibi. Aldım aldım bir hep. Bir can. Sıkıştırırsın.
Ya nasıl nasıl?
Sıkıştır. Bayağı vurdum.
Ben de.
Bir E P. Uy. Alana ölsün. Oha oğlum, ölüyordum ha. Güzel güzel. Arkadaşlar bu videoya mega kutuyu da yetiştirmeye çalışacağım. Kuzey, mega kutu açıyorum bak.
Ben de. Ne zaman açacaksın?
E, bu videoda hemen açarım.
Gör. Aha.
Devam o yüzden. Maç oynamaya.
Bence göre.
Hadi Kuzey hazır ver.
Hazır verdi.
Arkadaşlar siz de Brawl Stars oynuyorsanız beni arkadaşlar ekleyip beraber oynayabiliriz. Ekleyin.
Göktürk Efe on kuzu.
Benim adım Göktürk Baba'nın kardeşimin kral.
Baba kral. Sana yük aldım.
Güzel.
Yük aldım öldüm.
Kanalımız da güzel gidiyor. yüz elli abone. Gayet iyiyiz. Hafta sonu Fortnite'da güzel bir video atacağım. Aa, kaç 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 kaç. O adam şey aldı. Ortada adam var.
Gel buraya. Sen benim koruyucum ol arkamda.
Uy, bir can. Oha, on yük.
Kimler?
Sıçtık çek. Ya abi öldük. Aferin lan Kuzey. Dikkat.
Yok bir şey yok.
Pus.
Ya bir şey olmaz. Biz adam gibi olur. Aldım. Direkt kaç. Ben oyalıyorum.
Tamam, hesaplaşma iyi, güzel.
Nereden biliyorsun? Bari olmayacak.
Öldü öldü. Güzel.
Sen öldü.
Sen tiki aldın mı? Bir can o. Alırsın. Ah be.
Olsun yedi kupa.
Güzel güzel, yedi kupa. Yetişecek mi ki bu videoya bakalım. O zaman hemen görev yapmak için bir karakter alalım. beş maç yeşille kazan ya. Kolay bir görev yaparız değil mi hemen?
Ama benim şeyim var. Benim için ölebilirim. Çünkü prolar gelebilir ben. yirmi birim.
Al hemen, al hemen, al hemen.
Al.
Easy. Bunu da ben bir yük daha alıyorum senin için.
Ortada bir bok yok. Tamam. Ben ortanın oraya pusuyorum. Sen de görmüş olabilirsin.
Devam ediyoruz. Sandy var benim yanımda. Vurdum vurdum vurdum. yedi. Sen öldün.
Öldüm ortada.
Tamam, ben iyiyim burada.
Benim burada Penny var. Penny yedi, bayağı yedi. Penny çok yedi. Çok vurdum herkese. Önümde adam var.
Beni çok yedim.
Help.
Tamam ben kaçar. Canım bir. Sıkıştıracaklar bizi.
Abi çok kötü yerde kaldık.
Sen de sen bir bir can.
Helal.
O sen de bir can.
Ay kötü oldu bu ya. Kötü, çok kötü oldu. Arkadaşlar çok kötü oldu bu.
Abi mega açmayacağız. Mega açmıyoruz.
Zorlayacağım ben bugün mega kutuya. Ama yap. Savaş topu giriyoruz, savaş topu.
Benim de görevim var.
Benim de var iyileşme görevi. Poco nerede? Burada.
Abi ben şey short alacağım tek.
Tıklıyoruz. Hadi ready.
Onda bunda barikat kurduk herhalde. Abicim senin pro.
Şimdi arkadaşlar videonun altına bir de bana karakter çıkıyormuş.
Oha prolar. Proların en iyileri pro.
Önemli olan yenilmek değil.
Abi gol yersek sinirlenirim.
Oha! Yedik ki gol. Oy bizim adam iyi oynuyor bu arada.
Yemedim.
Bizim adam çok iyi oynuyor. Adam aldın mı Kuzey sen?
Abi bir can adam ya. Bir can. Oha bizim adam çok iyi. Abi o top tut. Ya tut.
Oğlum ben bu görev yapmaya girdim. Şu an ölmeye.
Ya abi ya. Ya gol yiyeceğiz. Ya senin yüzünden zaten çok düşük.
Gol attık galiba.
Atamadınız. Atın sizi çok severim.
Atamadık, atamadık.
Bak atamadım. Ya senin ben var ya. Uf direkt döndüm.
Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Karakterle. Mortsal.
Mort, Mortis at, Mortis çok iyi oynuyor.
Çok iyi feci uyuyor. Aa, bir beşlik daha. Uy. Abi ben pro muyum? Bir canlık kaçtı. Aa öldüm ama.
Bana geldi adam. Attım önüne. Öldüm. Ben öldüm. İyi, çok iyi, çok iyi. Hadi. Hadi biri. Oha beş canım var.
Ya abi ben bir, bir şey yap ya. Hiçbir şey yapmıyorsun.
Eh, bir bok yapmıyorsun.
Ha gol attık. Gib galiba diyecektim de. Nazar değdi. Az salak Dynamike. Atarsın. Helal be. Güzel güzel. on saniye kala gol attık arkadaşlar. Az. Sıçtık. Sıçtık çek. Güzel pas. Attık.
Atamadım.
Aa! Salak adam. Attık. Oh! Gol be.
Gel.
Güzel be. Çok güzel aldık arkadaşlar.
Güzel be. Aferin.
Çok iyi be.
Oha. Orada gördüm.
Bir daha girelim, hazır ver hadi.
Oha, senin büyük kısa açman çok az kaldı.
Çok az kaldı hadi.
Bak burada krallığımız. Evet kral. Kralız biz oğlum, biz kral. Gel kızım.
Ben iyileşiyorum burada hemen.
Ben bir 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 bok.
Bizim bi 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 bi. Pas attım sana. Oy. Aptal gibi bir yere pas attım.
Salaksın.
Öldüm galiba. Uy çok güzel. Çok güzel. Aa Dynamike A F K.
Ya sizin ben. Ya sizin ben yapacağım işe sokayım.
Tamam abi gol yemeyelim, iyi böyle devam yani. Yemesek de olur.
Ya yeter ya. Berabere de kalmak istemiyorum.
Gerekirse berabere kalalım. Bir şey olmaz.
Ya kalmayalım.
Vurdum. Vurdum.
Ama
Vurdum. Hadi abicim.
yok.
Bir can.
Ya bizim atamadık.
Attık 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 attık.
Yürü, atamadık.
Attık.
Ah.
Güzel gol.
Güzel.
Oh. Hadi Kuzey. Vur. Gol be. Arkadaşlar galiba oldu mega kutu.
Aha oldu. Açıyorum.
Aç. Bir bok çıkmaz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir bok çıkmaz.
altı yaz. Lütfen altı yaz.
Bir bok çıkmaz.
Abi beş neden yazıyorsun ki? Değil mi arkadaşlar? Uğursuz. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesi için bu videoya on beş like istiyorum sizden. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek